Bismillahirrahmanirrahim. Halk şairi Cemal Gökçe. Bugün 25 Mart 2023'tür yazdığım şiir. Halk şairi Cemal Gökçe. Yorum sizlere bağlı. Bakın kendimi nasıl yorumlamışım. Sizler de yorum yazarsınız bana. Garip yüzlü görünürüm. Dert çileye bürünürüm. Aşkın ile sürünürüm. Halk şairi Cemal Gökçe. Sevdan büker hep belimi. Felek bağladı elimi. Kader susturdu dilimi. Halk şairi Cemal Gökçe. Yazar söyler Gökçeoğlu. Yazar söyler Gökçeoğlu. Dokunmayın, içim dolu. Benim yolum viran oldu. Halk şairi Cemal Gökçe.